O çarpı üçü vermen lazım. Aha. Mayor açtı. Bak bir daha verdi. <laughs> Güzel oldu, güzel. <laughs> İyi oldu, iyi. yetmiş bir bin şu an. Oğlum orta
Görüntü gitti. Görüntü geldi.
lazım bize. Bir yeri açman gerekiyor ama bize. Aha attı vallahi oraya. Bak şimdi bak. Ödemeye bak. Ödemeye bak. Üf, kudurdu. <laughs> Kudurdu şu an. İzle. İzle üç yüz otuz beş bin. Abi şu an dört yüz elli bin lira kemiksiz. İyi ödedi. <laughs> Vallahi çok iyi ödedi. Vallahi çok iyi ödedi. Hiç bu performansı beklemiyordum bundan. <laughs> Aferin lan. Teşekkür ediyoruz. Bizim tozumuzu görürsün burada sen. Biz kaçtık.